Gıdı için dört güzel hareket gösteriyorum bugün. Parmaklarınla köprücük kemiklerini belirginleştirmek ister gibi daireler çiziyorsun. Burada iyi hissettiğin kadar kuvvet uygulayabilirsin. İkinci harekette ellerinle boynunu sanki düzleştirir gibi hareketler yapıyoruz. Yüzüne çıkma, dikkat et. Üçüncü harekette baş parmaklarını gıdının altına yerleştir ve bütün çene kemiği boyunca kulaklara doğru ilerlet. Kulakların altından boynun iki yanından trapez kasına doğru çekerek süpür. Bunu yaparken dilini üst damağına yapıştır, dilinin altındaki ipin gergin olduğunu hisset. Burnundan doğal nefes akışın devam etsin. Hareketi yavaş uyguladığına emin ol. Dördüncü harekette boynunu bir tarafa yatır. Yatırdığın tarafta belirginleşen kısmı iki elinle tut ve sanki genişletmek ister gibi ayır. Namaste.